Şimdinin Gücü kitabından on beş temel ders. Hayat her zaman sadece şimdiki anlardan ibarettir. Bu kitapla ilgili düşüncenizi yeniden çerçevelemenin ana yolu, hayatı şimdiki anların bir dizisi olarak görmektir. Geçmişi, bugünü ve geleceği olan bir hikayeden ziyade bu kitap, tüm hayatın birbiri ardına şimdiki anlar olduğunu ve olacağını öne sürüyor. Bu geçmişi veya geleceği vurgulamak yerine şimdiki zamandan en iyi şekilde yararlanmanın önemini vurgular. Acı, değiştiremeyeceğiniz şeylere direnmektir. Eckhart Tolle, yaşadığımız tek acının değiştiremeyeceğimiz şeylere direnmekten kaynaklandığını belirterek, felsefe olarak stoacılığa çok benzeyen bir argüman ortaya koyuyor. Kısacası, hayatımızda değiştiremeyeceğimiz durumlar veya deneyimler için pişmanlık veya korku hissederiz. Bu acı gereksizdir ve daha büyük bir mutluluk elde etmek için yapamayacağımız şeyler için endişelenmeyi bırakmalıyız. Gözlem yoluyla kendinizi özgür bırakın. Geçmiş ya da gelecekte ilgili kaygı ve stresten kurtulmanın en önemli yollarından biri, kendi düşüncelerinizi yargılamadan gözlemlemektir. Sadece zihninizin neye odaklandığının farkında olmak, zamanınızı boşa harcadığınız için kendinizi sürekli olarak azarlamadan, genellikle endişe veya korkuyu raylarında durdurmak için yeterlidir. Sadece size sorun yaratan düşünceleri izleyin, onları kabul edin ve devam edin. Şimdiki toplam dikkat. Nerede olursanız olun ve ne yapıyor olursanız olun, her zaman tüm dikkatinizi şimdiki ana vermeye çalışmalısınız. Olanları kabul etmeyi gerektirir, çünkü onu tam olarak deneyimlerken aynı zamanda size olanlara karşı koyamazsınız. O her deneyimi zenginleştirecek ve endişe ve acıdan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Aklının dolaşmasına izin verme. Yaşadığınız tüm düşünceleri kabul etmeniz önemli olsa da, bu, şu ana dikkat etmeden beyninizin dolaşmasına izin vermeniz gerektiği anlamına gelmez. Bu pratik gerektirecektir, ancak Eckhart Tolle, şu anda önünüzde olana zihninizi yeniden odaklamak için kendinizi eğitmenin önemini vurgular. Kabul, yenilgi değildir. Birçoğu, düşüncelerinizi veya koşullarınızı kabul etmek hakkında çok fazla konuşmamın, yenilginin hayatınızı yönetmesine izin vermekle aynı şey olduğunu düşünüyor. Aynı değil. Koşullarınızı kabul etmek, hayatınızdaki olumsuz herhangi bir şeyin size neden olduğu acıya odaklanmayı bırakabileceğiniz ve onu değiştirmeye veya ona göre hareket etmeye başlayabileceğiniz anlamına gelir. Pozitiflere odaklanın. Zihninizi şimdiye odaklanmak için eğitirken, aynı anda olumsuz şeylere kafa yormak yerine şimdiki olumlu şeylere odaklanmayı da denemelisiniz.
Bu sonunda, şu ana odaklanırken beyninizi canlı hissettirecek mutlu bir geri bildirim döngüsüyle sonuçlanacaktır, çünkü sonunda kötü şeylerden korkmak yerine iyi şeyler bekleyecektir. Şikayet etmekten kaçının. Eckhart Tolle, şikayetin aslında kimseye fayda sağlamayan olumsuz bir davranış olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Şimdiki anı kabul etmek söz konusu olduğunda da büyük bir engeldir. Bunun yerine, hayatınızdaki kötü şeylerden pişmanlık duymak yerine, koşullarınıza uyum sağlamaya çalışmalısınız. Geçmiş geleceği mahvedebilir. Eckhart Tolle, geçmişe aşırı derecede odaklanmanın, geleceğinizi mahvedecek olumsuz davranışlara veya korkunç kaygılara yol açabileceğini açıklıyor. Maksimum boyutlarına ulaştığı anları yaşamayacaksınız. Ya da en çok yararınıza olan kararlar yerine duygusal kırılganlığınızı korumaya yönelik kararlar verebilirsiniz. Sen senin zihnin değilsin. Kitabın manevi özü, bir kişi olarak saf farkındalık, sevgi ve neşe varlığı olduğunuzu belirten bu kavramda parlar. Siz beyniniz ve kafatasınızın içindeki organla birlikte gelen tüm korkular değilsiniz. Aydınlanmaya ulaşmak, önce bedeninizden zorunlu olarak özgür olan saf bilincinizi tanımanızı gerektirir. Ego zihne bağlıdır. Egoyu, gerçek öz saygısı veya gerçek temsili yerine zihnin kendi temsili olarak düşünmek daha iyidir. Kendinizi bir yabancıya nasıl tanımlayacağınızı düşündüğünüzde bu kolayca görülür. Büyük olasılıkla, açıklamalarınızın çoğu dış kaynaklarla ilgilidir. Bu nedenle, gerçek benliğiniz herhangi bir dış doğrulama kaynağından bağımsız olduğundan, egonuz gerçek benliğiniz değildir. Tüm ruhsal öğretiler benzerdir. Eckhart Tolle, tüm ruhsal öğretilerin aynı birincil kaynaktan geldiğini, yani yüzyıllar boyunca farklı biçimler almış tek bir ruhsal ustanın var olduğunu savunur. Bu tarih boyunca insanların akıllarının doğasında var olan delilikle başa çıkmalarına yardımcı olan dini ve diğer her türlü maneviyat türünü açıklar. Aydınlanma aklın üstünde olmak demektir. Eckhart Tolle, gerçek aydınlanmanın, zihninizde ve bedeninizde yankılanan düşüncelerden kurtulmayı gerektirdiğini iddia eder. Uyuşturucuların ve seks gibi diğer zihin değiştiren deneyimlerin insan deneyimi için bu kadar önemli olmasının nedeninin bu olduğunu iddia ediyor, İnsanların anlık olarak zihinlerini geride bırakmalarına ve daha derin bir seviyede var olmalarına izin verirler. Aydınlanma açıklık demektir. Gerçek ruhsal aydınlanmaya ulaştığınızda, eşinizi hiçbir koşul olmadan sevmeye ve kabul etmeye tamamen açık olacaksınız. Bu ideal durum, uzun vadeli insan mutluluğuna giden nihai yol olduğu için herkesin çabalaması gereken bir durumdur. Aydınlanma sakinleştirir, neşelendirir.
Gerçek mutluluk için aydınlanmanın nihai başarısı gereklidir, çünkü meşru sakinliği veya mutluluğu deneyimlemenin tek yolu budur. Eğer şimdiye odaklanırsanız ve düşüncelerinizi kabul edip atmayı öğrenirseniz, zihninizin ve biyolojik bedeninizin sınırlarından kurtulacak ve kendinizi gerçek, filtrelenmemiş bir bilinç olarak deneyimleyeceksiniz.